Korkuyorum şu anda. Durun. Bir şey anlatmak istiyorum. Az önce otoparktan çıkmaya çalışıyorduk. Yangın merdivenlerinden çıktık, yanlış yerdeymişiz. Biri bizi tenhada sıkıştırmasın derken bir tane adam çıktı, tam girdi merdivenlere. Berinay da utandı haliyle. Haliyle. Haliyle.
Direkt Marmaray'la da gelebilirsiniz yanıma.
Ya. Taksim'de kumpir yiyoruz. Bakın güzel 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 hazırladı zaten adam. Bayağı da kocaman iki günlük öğün üstüme döktüm. Bence bu değer. Benim kulakları üşüyor. Ben diyorum ki bunu al. Çok güzel bence. Gerek olursa koşar mısın? Bilmiyorum. Ben ilk defa koşarken gördüm seni. Ama çok ağır yani. Ben bunu tek başıma yiyemiyorum. Oh. Hello. Very nice clip.
Bang.
Erkek.
Buradan çok
Ya dur. Ekrem ve dumanı.
Ben parmakla göstereyim.
Çok komik. Bunlar da çok ağlıyor.
Çok iyi. Muazzam.
Happy Valentine's Day. Kendi çiçeğimi kendim aldım.
Ya Bakırköy'de bir pizzacı var.
Kılıçla yemek yiyorum.
Hayatımın yediğim en iyi pizzalardan biri. Bronza.
Kılıcını gösterir misin bize?
Bakın çok iyi. İşe yarıyor.
Ne? Az önce arkadaşım yazdı.
Kar yağıyor. Çok iyi.
Kar yağıyor. <laughs> Bu kadar şoka girecek bir olay.
<laughs> Kar yağıyor ya. İnanamıyorum.
Taksim'deyiz. Ben Taksim'e yani direkt Cihangir Beyoğlu'na geliyorum.
Bayağıdan sonra.
Hiç bu isimleri bayağıdır bilmiyordum.
Uuu. Güzel ama.
Şu an benim kim olduğu bile gözükmüyor biliyorsun.
<laughs>
Önce çok sevdiğim bir arkadaşım benden bir şey rica etti ve biz böyle buradan pıtır pıtır çıkarken, çünkü günde dört saat uykuyla ortalama oynuyoruz ve her an saçmalamamdan korkuyorlar evde. Hazırız değil mi? Çıkacağız. Çıkmadan önce bir tek şey söylemek istiyorum. Marcel hazırsa eğer. Bir...
Meryem'in şoku. Ayağım titriyor. Ya var ya, çok şanslısınız.
Azınlık olmak böyle bir şey.
Gerçek seksen dört kuşağı diyor.
Sen sekiz nokta iki mi dedin?
sıfır bir sıfır bir. Aklı sıra beni yanıltacak işte yani. Sen yanlış okudun falan.
Sen Amerika'nın neresinde kaldın? Hayır onu görmediğim için onu ne?
Ee.
Pennsylvania.
Üfle.
Teşekkür ederim. Kısa bir film. Ben de parmak koyduğum yerden. Oğlum bizim ombudsmanlı şeyi izlemediniz mi siz?
Biliyor musun?
Kısa film. Onu izleteyim size.
Sızlarımı var. Tutamam tutamam. O zaman.
Şekil şukular olsun dedim.
Ben geliyorum.
Nart'ın konser öncesi.
<clears throat> Bana şans dileyin, anladınız mı?
İyi şanslar.
Bu C beş sahneye çıkacak birazdan.
Hadi bakayım.
Bana şans dileyin.
Hadi good luck man.
Ya ben. Hadi bakalım başlasın.
<laughs> Hadi görüşürüz. Çok heyecanlıyım. Biz de Pop Lokal'e gidiyoruz.
Biz yine aynı
İçmeye. İçmeye.
İyi yapmış mıyım?
Yeah. Hay Allah. Cennetten gelen bir melek misal. Cennetten gelen bir melek misal. Böyle sevmeden anlamazlar. Görünce durmuyor kan damarda. Böyle sevmeden anlamazlar. Görünce durmuyor kan damarda. Bana ihtiyacın olursa sarıl elbet. Seni bilmek her kıvrımın. Sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur.
Olur saçlarında hayatım.
Sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarında hayat.
Evet.
Evimiz erotik kokmasın mı abi?
Koksun, koksun hocam.
Koksun.
Ondan sonra ondan veriyor. Bir tek etkisi oluyor onda. O da kalmadı elimde, vardı da. O öbürleri o koku moku hikaye. Onlar hiçbir şekilde etkilemiyor.
Peki getir abi onu.
Getirdim, geliyor da şu an yok.
Beni yak kendini yak.
Mamadou Niang.
Bir kıvılcım yeter ve ben
Biliyor musun sen onu?
Hayır.
Bir oyuncu vardı Mamadou Niang diye.
Hazırım bu. İster hep olsam.
Fener'de de oynamıştı o. Biz ona öyle şarkı söylerdik. Beni yak kendini yak Mamadou Niang diye. Çok iyi bir şarkı.
On numara beş yıldız.
Neden?
Ervahı.
Ben sana patikler çıkıyor. <laughs>
Benim patikler. Bak dört K çekiyorsun, bir de yakından çekiyorsun.
Ya dört K çekmiyorum. Hey guys.
Yemek yiyecek misin?
No. Money, money, money. We just wanna make your world dance. Anybody, uh, to change, to change, anybody, yeah. But blame, but blame, wanna make your world dance. Forget about the price tag, yeah.
Come on.
Na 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 na, back in time. Hatırlayamıyorum, unutmuşum ya. The music and all unite.
Bu şarkılarla büyüdük.
When it wasn't robots and tired.
Bunlarla büyüdük.
Why is everybody so obsessed? Money can buy us happiness. Can we all slow down and drive right now? Guarantee falan filan. <laughs> Everybody, everybody look to the right.
Money, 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 money.
Para para para. Para para para. Karaköy sokakları.
<laughs> Yabancı adam bize bakışıyor.
Daha çok açman lazım. <laughs> Çok iyi. Çok komikti. <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Ay Asya ay.
Ya biz yemek yeri arıyoruz, bulamadık. Ne yiyeceğiz? Daha demin boyum hakkında bir sürü şakalar yapıldı.
<laughs> Yapamadık. Çok kısa şakalar oldu.
Yapamadık. Çok Ben ben gidiyorum ya. Tramvay geliyor mu? Atlayacağım. <laughs> Şeyi fark ettik ya. Berinay'dan kısa olduğumu. Şu kadar <laughs> topuklu giyiyorum. Ve ne kadar kısa olduğumu ölçmeye çalışıyoruz. Şu kadar da hani en fazla kısayımdır.
Asya'dan çok iyi yeraltı istihbaratçısı olabilir diye düşünüyorum.
Ay bir şey söyleyeceğim.
Abartma.
Asya oturunca hepinizden uzun.
Çünkü benim üst vücudum uzun.
Sen bu tramvay raylarına dikkat edersin.
Ne kadar galiba.
Pis mi?
Ama ya. O kadar şey bulanık çekmişim. Neyse ya.
Çüş nasıl izliyorsun?
Benim boyumun esprileri de. Ben bir altmış üç ile başladım diyordum bu arada. Hayata. bir altmış üç ile başladım. Bak anlatayım size. Kameram temizlenmişken. Ben hayata otur <laughs>
Kapmak
İnsanlar seni
oturacak sandım.
için, kapmak için emek verdim.
Ben bu hayata bir altmış üç sanarak başladım kendimi, tamam mı? Ondan sonra bir gün arkadaşımla konuşuyordum. <laughs> Herkesi çekiyorum ama. Arkadaşımla konuşuyordum. Ben bir altmış üç dedim. Hadi oradan ya dedi. Sen bir altmış üç değilsin dedi. Ben de dedim ki yo bir altmış üçüm. Sonra ne olabilir dedim. O dedi ki bir altmış dedi. Ve
bir altmış üç de
Hayatın gerçek değil.
<laughs> galiba bir altmış birim.
çok kısa. bir altmış bir de çok kısa. üç daha da kısa. altmış, bir altmış zaten kısa.
Ben bir altmış iki buçuktan altmış üç olduğumu düşünüyorum.
Sen
Ama en son ölçüldüğümde kısa çıktım. Ama metreyle ölçtü annem. Yani.
sen kısa boylu bir vatandaşsın.
Teşekkürler.
Sayın arıyor.
Bay bay. Şimdi ben bir tane yeni evcil hayvan aldım. İsmi Froggy. Şimdi <laughs> Froggy üç tane <laughs> üç tane takla atacak. Bir, iki, üç. <laughs> Froggy'nin şapkasını ve ceketini görüyor musunuz? Şu şapkasını tutar mısın?
Sen görüyor musun?
Ama düzgün tutsam böyle tut yani, şey olmasın. Heh. Tamam. Şimdi bir daha atacak. Bir, iki, üç. Dur ceketini de çıkartalım. Ceketini tutar mısın? Ama ütüsü bozulur, böyle tutman lazım. Çok teşekkür ederim. Bir daha atıyor. Bir, iki, üç. Çok güzel atıyor değil mi?
E çırılçıplak kaldı hayvan. Hadi.
Ama burada gerçekten yok yani, biliyorsunuz.
E, biliyorum.
Neden tutuyorsunuz hala?
Ulan bir şey yapacağım dedim, verdin elimize.
Benim psikolojim kaldırmıyor artık. Benim mentalim çöktü. Her gün, her gece kabuslar görüyorum.
Sen bunu yüzünden her gün yazık yazık yazık.
<laughs> Her gece kabuslar görüyorum. Ben
Bugün hiç çekmediğimi fark ettim.
Evet, bugün hastayım. Bugün yarım adam.
Bugün Talha sakat diye onu çok zorlamak istemiyorum ama yine de esprilerinden vazgeçmiyor.
Otururum.
Biz Talha'yla bir senedir görüşmüyoruz.
Aynen.
Geçen seneden bu yana Talha <laughs> sakatlık geçirmiş. Her gün duacıyız sağlığına.
Şimdi şey olsa mesela otuz bir Aralık'ta bu bacağım ağrımaya başlasa bugün bir senedir bu sakatlığı çekiyor gibi olurdum, değil mi?
Ha,